Merhaba arkadaşlar, bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere bilim ve onun ürünü olan teknolojinin insanlığı nasıl bir çağa taşıdığını, enerji kullanımı ile medeniyetlerin gelişimi arasındaki ilişkiyi ve temel bilimlerin bu süreçteki hayati rolünü anlatmaya çalışacağım. Dünyada her şey ama her şey enerjiyle ilgilidir. Enerji nedir dediğimizde aslında hayatın kendisi olduğunu görürüz. Birazdan bahsedeceğim gerçi ama madde enerjidir, enerji maddedir. Evrenin en temel yasalarından biridir bu. Kardashev skalası vardır biliyorsunuz, enerjinin medeniyetlere göre sınıflandırılması. Enerji kullanımının medeniyetlerin gelişimiyle doğrudan bir ilişkisi var. Bir ilişki ki bu ilişkiyi ünlü Rus astronomu Nikolay Kardashev, Kardashev skalası ile tanımlamıştır. Kardashev'e göre medeniyetler üç tipe ayrılıyor. Birinci tip diyor gezegenin tüm enerjisini kullanan, yani yeraltı, yerüstü ve tüm enerjisini, güneşten gelen enerji dahil olmak üzere hepsini kullanabilen medeniyetlerdir. İkinci tip medeniyet bir yıldızın enerjisini, yani bizim için güneş, güneşten gelen enerjinin tamamını kullanabilen ve kendi enerjisini kullanabilen medeniyetler. Ve üçüncü tipse hem kendi enerjisini hem güneşin hem de bulunduğu galaksideki yıldızların enerjisini kullanabilen medeniyetlerdir. Bugün insanlık olarak tip bir medeniyette bile değiliz maalesef. sıfır nokta yedi üç yüz küsürlerdeyiz yanılmıyorsam. Ancak burada önemli bir nokta var. Bu skala doğru ilerleyebilmek için enerji kaynaklarını doğru, verimli, yerinde ve sürdürülebilir kullanmamız gerekiyor. Bunun altını çizmemiz lazım. Temel bilimler enerjiyi anlamak ve anlatmak ve nasıl kullanmak konusunda yine bize en önemli rehberimiz. İnsanlık tarihi boyunca enerji keşfi ve kullanımı fizik, kimya, biyoloji ve matematik gibi temel bilimler sayesinde mümkün olmuştur. Enerjiyi anlamak için önce termal, yani özellikle de e, potansiyel ve kinetik enerjiyi keşfettik. Bunların dönüşüm süreçlerini termodinamik yasaları sayesinde açıklıyoruz ki ünlü fizikçi Albert Einstein'ın E eşittir M C kare formülü ise madde ile enerji arasındaki, yani enerji madde, maddenin enerjiye dönüşümü, bu ilişkiyi ortaya koyarak e, aslında her şeyin enerji olduğunu bize kanıtladı. Maddelerin içerisindeki enerjiyi düşündüğümüzde, düşünsenize evrenin var olan tüm yıldızlar, bütün galaksiler, bütün maddeyi düşündüğümüzde yüzde dört altı olduğunu düşünürsek, bunların da enerjiye dönüştüğünü düşündüğümüzde evrende ne kadar devasa bir enerji olduğunu ve ne kadar bir enerji deposu olduğunu herhalde iyi anlayabiliriz. E, enerjide devrimler olmuştur zaman zaman. İnsan, su, rüzgar ve buhar gibi enerjiler petrole varıncaya kadar. İnsanlığın başlangıçta yalnızca kas gücünün olması ve hayvan gücünü daha sonra kullanmaya çalışması ki milattan önce iki binlerde Mezopotamya'da su gücüyle sulama sistemleri geliştirildi. Daha sonraları rüzgar gücü devreye girdi.
Ancak asıl dönüşüm ve değişim on sekizinci yüzyıldaki sanayi devrimiyle geldi. on sekizinci yüzyılda insanlık tarihinin enerji kullanımı temel bilimlerin, özellikle de fizik ve kimyanın keşifleriyle şekillenmişti. Buhar enerjisi on sekizinci yüzyıldaki sanayi devriminde James Watt'ın geliştirmesiyle buhar makinesi kömürden enerji elde edilmesini mekanik enerjiye dönüştürülmesi, biliyorsunuz fizik sayesinde, tabii ki bu temel bilimler sayesinde, özellikle de termal enerji, gazların basıncı ve arasındaki ilişki sayesinde gerçekleşti. Daha sonra içten yanmalı motorlar ve fosil yakıtlar tabii ki kullanılmaya başlandı. Petrol, benzin, motorin kullanımları kimya ve termodinamiğin gelişimiyle büyük bir ivme kazandı. Benzinli motorlar bin sekiz yüz yetmiş altıda Nicholas Otto ilk dört zamanlı içten yanmalı motor geliştirmesi, sonra Rudolf Diesel'in dizel motoru bin sekiz yüz doksan üçte geliştirmesi, mekanik enerjiye dönüştüren verimli sistemler olmuştur. Özellikle de fosil yakıtları. Jet motorları daha sonra geliştirildi. Özellikle de uçaklarda yirminci yüzyılda jet motorları e, gazların kinetik enerjisini kullanarak geliştirildi ve havanın alınıp atomize edilip karıştırılarak büyük bir itme gücü elde edilerek e, jet motorları geliştirildi. Daha sonra füze teknolojileri, füze motorları geliştirildi. E, bunların hepsi yine fiziğin, kimyanın gelişimiyle, desteğiyle gelişmelerin sağlandığı alanlardır. Bu teknolojilerin tümü fizik, kimya ve matematiğin birleşimi sayesinde mümkün olmuştur. Tabii bunun yanında, bu enerji kaynaklarının yanında enerjinin bir de alternatif enerjiler vardır. Özellikle yirminci yüzyılda nükleer enerjinin gündeme gelmesi büyük bir keşifti. Ancak bu enerjiyi büyük fırsatlar sunarken büyük bir tehlikeyi de, nükleer bombayı da tabii ki getirdi. Küçük miktarlardaki devasa enerjiler üretebilmek nükleer silahları da ortaya koydu. Ama enerji kullanımı şu andaki en çevreci enerjilerden birisi nükleer enerjidir. Bugün ise insanlıkta yenilebilir enerji kaynaklarının birçoğuna yeni yeni yönelmeye de başladı. bin dokuz yüz elli dört yılında geliştirilen güneş pilleriyle, özellikle de biliyorsunuz bu hem fizikçilerin hem kimyacıların bir arada, mühendislerin bir arada geliştirdikleri multidisipliner bir buluştur. Sonra rüzgar enerjisi ilk defa bin dokuz yüz seksenlerde işte Danimarka'da ortaya çıktı. Büyük nükleer, büyük, büyük rüzgar türbinlerinin özellikle de devreye girmesiyle rüzgarın enerjisini, o kinetik enerjisini ciddi bir elektrik enerjisine dönüştürme işlemi. Jeotermal enerji yine dünyanın merkezindeki ısıyı, özellikle de onun ısıtmış olduğu özel gaz sistemleriyle beraber türbinleri döndürerek enerji elde edilmesi de önemli bir enerji kaynağı olmuştur. Hidroelektrik enerjiyi zaten biliyorsunuz suyun potansiyel enerjisini elektrik enerjisine dönüştüren barajlarla üretilen enerji yöntemidir. Tabii ki görmezden gelinen bugüne kadar enerji tipleri de vardı. Mesela biyoenerji. Enerji yalnızca makinelerle sınırlı değil tabii ki. Biyoenerji canlı organizmalardan elde edilen enerji türüdür. E, biyokütle enerjisi bitki ve hayvan atıklarının dönüşümünden elde edilir. İnsan vücudu bile bir enerji üretim merkezidir. Kaslarımızın hareket ederken kimyasal enerji mekanik enerjiye dönüştürür.
Beynimiz elektrik sinyallerini çalışır ve biyoelektrik enerji üretir. Aslında bunların hepsi enerji kaynağıdır. Kimyasal enerjiyi dönüştürerek kullanırlar. Ayrıca kuantum fiziği bize şunu da gösterdi ki boşluk bile enerji doludur. Buna kuantum vakum enerjisi deniyor ve henüz tam anlamıyla kullanılmasa da gelecekte enerji potansiyellerimizden bir tanesi olarak bir yerde araştırmalara konu olmaya devam etmektedir. Her şey enerjidir. Evrenin derinliklerinde enerji ve madde aynı şeyin farklı formlarıdır. Aslında bir taş, bir ağaç, insan bedeni, bir yıldız hepsi enerjinin bir formudur. Aslında bu anlayış bize şunu söylüyor: enerjiyi anlamak, evreni anlamak demektir. Yine temel bilimler sayesinde öğreniyoruz ki canlılık da bir enerji dönüşüm sürecidir aslında. Enerji yaşamın özüdür ve canlılık iki temel enerji kaynağı sayesinde sürdürülebilir durumda. Birisi güneşten gelen enerjisi, diğeri ise jeotermal enerji. Güneşte gelen ışık enerjisi bitkiler tarafından fotosentez yoluyla kimyasal enerjiye, glikoza dönüştürülür. Bu enerji bitkiler işte tüketirler, otçul hayvanlar yerler. Onlardan da insanlar etçil hayvanlarla yiyerek de ve insana varıncaya kadar bir besin zinciri oluştururlar. İnsan vücudunda besin yoluyla oluşan bu kimyasal ulaşan bu kimyasal enerji hücresel solunum sırasında mitokondrilerde, her bir hücrede, mitokondride adenozin trifosfat A T P'ye dönüşür. A T P kaslarımızın hareketini ettirir, kalbimizi çalıştırır, beynimizin enerji ihtiyacını karşılar. Beynimizdeki tüketilen enerjinin büyük bir kısmını kullanarak aslında düşünme, öğrenme ve karar verme işlevlerini yerine getirir ki bu önemli enerji kaynağımız insan bedeninde adenozin trifosfattır, A T P'dir. İkincisi dedik bir de merkezinden, dünyanın merkezinden gelen, güneşten değil de jeotermal kaynaklar var. Bu da dünyanın derinliklerinden gelen, özellikle de magmadaki ısı enerjisi hidrotermal bacalardan yaşama kemosentez yapan bakteriler tarafından kimyasal enerjiye dönüştürülür. Bu bakteriler güneşinden bağımsız bir enerji döngüsü oluşturarak derin deniz ekosistemlerinde yaşamı mümkün hale getirirler. Bu enerji tüm solucanları ve diğer bütün derin deniz canlıları tarafından da kullanılır ve bir besin zinciri oluştururlar onlarda. Jeotermal enerji ise yine söylediğim gibi kemosentez yöntemiyle derin deniz canlılarının yaşamını idame ettirmesi ve besin zinciri devam ettirmeleri şeklinde devam eder. Enerjinin bir de yöneten yasalar vardır. Bu evrenin aslında mekanizmasını anlamak için dört temel kuvveti bilmemiz gerekiyor. Bu da enerjinin aslında yöneten yasalardır. Birincisi kütle çekim kuvveti, gravitasyon kuvveti. Gezegenleri ve yıldızları bir arada tutan kuvvettir. Makro ölçekte enerji hareketlerini açıklar. Elektromanyetik kuvvet vardır ikincisi. Manyetizma ve ışığın temelidir aslında. Günlük yaşamında kullandığımız elektriğin kaynağıdır. Üçüncüsü ise nükleer kuvvettir ki atom çekirdeğindeki protonları ve nötronları bir arada tutan nükleer enerjidir ki işte nükleer enerjiyi ve nükleer bombaları da bu enerjiyi açığa çıkarak elde ediyoruz. Bir de zayıf nükleer kuvvet vardır ki radyoaktif bozulmaları açıklar, atomların enerji dönüşümlerinde rol oynarlar. Bu kuvvetler enerji dönüşümlerinin ve evrenin nasıl çalıştığının temelini oluşturur.
Temel bilimlerin ışığında enerji kaynaklarını keşfetmeye ve daha verimli kullanmaya da devam edeceğiz, ediyoruz. Ancak bunu yaparken çevreyi korumalı ve sürdürülebilir bir dünya bırakmamız gerektiğini unutmamalıyız. Ee, özetle enerji kullanımı canlılığın ve medeniyetlerin gelişiminin anahtarıdır. Bilim ve teknoloji sayesinde enerji kaynaklarımızı daha verimli kullanarak Kardashev skalasında ilerleyebilir ve insanlık için daha aydınlık bir gelecek birlikte hazırlayabiliriz. Aslında bütün burada bilimi anlattım. Bilimin ışığında kalın, bilimle kalın, bilgiyle kalın, benimle kalın, hoşça kalın diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.